Şimdi yapacağımız çalışma çok basittir. Sadece bu elin gözüne bakacaksın ve niyet edeceksin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun melekleri bana gelin, bana yardımcı olun. Bana gelin, bana yardımcı olun. Filan filan sıkıntımın çözülmesine yardımcı olun. Bir istekte bulunun. Bu istek bir ay içinde en geç bir haftayla bir ay içinde gerçekleşsin isteyin. Eğer elinizde benim verdiğim elden varsa eli elinize alıyorsunuz. Grupta tabii ki de duasını paylaşacağım. Eli bu elinize alıp bu elinizin içine bu şekilde koyacaksınız. Elinin gözü elinizin tam ortasında dursun ve elinizi bu şekilde üstüne koyup bu el benim elim değil, Mayer'in elidir niyetiyle çalışıyorum, niyet ediyorum falan falan isteğim oluşsun. Elinizin içine ısı gelirse bilin ki enerjiniz yüksek, spiritüel insansınız. Elinize soğuma gelirse bilin ki üzerinizde cin musallatı var. Ve ele baktığınızda kalp gözünüz açıksa burada hüddam göreceksiniz. Hüddamın yüzünü göreceksiniz. 5 parmak hüddamını ben danışanlarıma veriyorum. Bunu herkes elde edip grupta ders alabilir ama danışan olması lazım. Tanımam lazım. Bununla biz bedenden arınma yapıyoruz. Bedende gezdireceksin. Göbek deliğine koyacaksın el olanlar. Ve hangi niyete oturursun o niyetin gerçekleşecek. Duanı paylaşıyorum. Duamız nedir? Bedenimde negatifler varsa göz, nazar, büyü, musallat, lanet varsa bedenimden bu el söksün atsın. Sonra göbeğinizden böyle çekeceksiniz. Şimdi size yaparken de seansı yapmış olayım gösterirken. Böyle aşağıya doğru yukarıya doğru çekeceksiniz. Ya kusma olacak ya ishal olacak. Ya da idrara gideceksiniz. Bu el göbeğinizden çekip çıkaracak. Aşağıya doğru yukarıya doğru. Aşağıya doğru 7 kere, yukarıya doğru 9 kere. Aşağı bak, benimki şu an midem bulandı. Sanki size öğretirken kendim arınıyorum. Diyeceksiniz ki sende musallatın ne işi var? Bende musallat yok. Bende bakım yaptığım insanların ağırlığı var. Şu an böyle yapıyorum. Bakın mideme sanki bir şey oturuyor. Böyle aşağıdan yapıyorum. İdrar veya ishalle çıkacak. Yukarıya doğru yaptıkta kusmayla, gözyaşıyla, terlemeyle çıkacak. Aynı elinize, göbeğinize koyacaksınız eli. Eli olmayanlar iletişime geçsin, randevu oluştursun, ele sahip olsunlar. 5 hüddam eli sizi büyülerden, cinlerden, negatiften, fakirlikten kurtaracak. Düşmanlarınızı ortaya çıkartacak ve size kötülük yapanların cezasını verecek. İsim